Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar büyük oyun oynayacağız Üçel. Arkadaşlar ben ne yaptım lan? Ben hiçbir şey yapmadım oğlum. He işte en son Brock almıştık. Ben de şuradaki altını aldım arkadaşlar. Şurada 50'ye geldim. Arkadaşlar bu arada YouTuber'lar boşuna bence bunu 70 yapmaya para veriyor. Sona kadar biriktirsinler. Son 20 saati falan kadar. 50'ye kadar biriktirsinler. 60'a kadar biriktirsinler. Sonra versinler 20 kademe. Boşuna 70'e kadar vermeye ne gerek var? Bir büyük kutu almasam da olur. Ne olacak? Ben mesela 50'ye geldim. Son günler. Brawl Pass'im şuradan etkinleştirsem çok güzel olur. Ama Brawl Pass'im param yok. Parası olmayanlar yapamaz. Dıdıdıt. Nani. Destan savaşçı var arkadaşlar burada. Ben hem şu Nani alırdım. Nani gelirse bu gider. Nani gelirse 149 taşa iyi olurdu. Sonra 170 taşa bunu alırdım. 350 taşa iki destansıyla kalkardım arkadaşlar. Arkadan bu arada sesler gelirse kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ben hemen büyük oyunlarımızı oynamaya başlayacağım. Ben hemen büyük oyunları oynamaya başlayayım arkadaşlar. Şöyle ne alsam arkadaşlar? Shelly alacağım. Shelly büyük oyun oynayacağım arkadaşlar. İkinci dakikalarımız. Arkada ses gelirse kusuruma bakmayın. Tekrar dediğim gibi. Arkada kardeşim var. Of, Jesse çok sıkıntı Jesse ya. Jesse çok sıkıntı ama ya. Sen neden Jesse'yi aldın? Boss. Ama arkadaşlar Jesse boss olmadan çok kötü böyle normal atışlarda. Ama Jesse boss olursa efsane. Ya ben yanlış seçim yaptım. Shelly ile girilir mi ya? Bull'la girecektim. Bull ya da Colt'la girecektim arkadaşlar. Oğlum biz bunu neden pushlamıyoruz? Pushla pushla. Uf, uf, oradan 1500 vuruyoruz abi ya. Yani biz bir dakikada bunu kesemeyiz arkadaşlar.
Ulti, ulti, ulti geldi. Ultimi atmam lazım. Ultimi atarsam 3-4 can gider şuradaki arkadaşlar. Şu sol üstteki sekmeden. 3-4 can giderse de efsane olur. Şöyle bir ulti, bir ulti daha, bir ulti daha. Hadi be, hadi be. Arkadaşlar ama baya baya canını getirdik ama 30 saniyemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar hemen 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 koş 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 koş. Burada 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 burada. İki ulti, iki ulti. 15. Ulti atmam lazım. Ulti ulti. Bütün vuruşlarım ulti olsa bile şu an bunu boss'u kesemediğimize inanamıyorum ya. Keşke biletli etkinlikler olsaydı. Bileti basardık arkadaşlar. Ah be, ah be. Arkadaşlar bunu yenemedik. Olsun. Çünkü yanlış karakteri aldım. Ben şuradan hemen Bull'u alayım arkadaşlar. Bull. Of, El Primo, biz bunu yeriz ya. Bu El Primo çok kolay. Tospik mi? Adamın adı Tospik. Bence benim tarafımda, aynen doğru bilmişim. Git lan El Primo. Ama El Primo'nun bir iyi yanı var arkadaşlar. El Primo'nun mermileri hızlı doluyor. Ya ben keşke ultimi harcamasaydım ya. Ultimi şimdi basardım, bir koyardım adama. Aynen. Nita'nın taraflarında doğdu. Vurdum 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 vurdum. Oğlum bana neden kilitleniyorsun? Git git. Orada 3-4 tane takım arkadaşım var. Onlara saldırsana ya. Şöyle ultimi atayım arkadaşlar. Şöyle vur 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 buna vur. Bir tane daha vursaydım be. Çok güzel olacaktı. Arkadaşlar şu an 1 dakika geçti ve 55'e kadar indirmeyi başardık. Ya ben hiç boss olamadım ya. Ben de boss olmak istiyorum arkadaşlar. Vur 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 vur. Tamam, 49.000. Ay, 30 canım kaldı. Biraz canım da olsun saldıracağım. 30 canla çünkü babanın tek atar. Oo, Nita'nın ayısı bile vuruyor. Yakından vurmayı da çok tercih ediyorum arkadaşlar. Yakından vurunca daha çok buluyor. Bul. Ne yapacaktı? Daha mı az vuracaktı? Geri zekalı, bunlar nasıl bilgiler? Vallahi çok. Vallahi ben mühendis miyim neyim ya? Çok güzel bilgiler vallahi ya. Arkadaşlar bu arada şaka yapıyorum. Anlamayan arkadaşlarımız varsa.
Tospik vur. Vurun lan. Oğlum yenelim bunu. Hayır. Vurun biriniz. Lan 730 can ya. Ya çıldıracağım ya. Arkadaşlar ya gördünüz mü? Lan. Tövbe tövbe. Colt'la girdim arkadaşlar. Bugün noob'luğum var arkadaşlar. Bu arada yarın Brawl Pass geliyor. Bence Brawl Pass güzel. Zaten Brawl Pass'ler aynı oluyor. Bir karakter bir de karakterin skin'i değişiyor. Ama arkadaş yanlış seçim yapmış. Çünkü bunun 57 bin canı var. Çok az canı var yani. Biz bunu 1,5 dakikada rahat alırız. Ben bugün Colt'ta da oynayamıyorum. Ben ne oynayamıyorum? Oynayamamazlığım tuttu. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha ultimi de dolduramadım ya. Diğer Colt'un ultisi çoktan dolmuş. Benim ultim daha yarıda. Emma. Ama bayağı canını indirdik. Bu eller bizde ya. Bu el bizde aynen. Şu arkadaşta da Paris'in Cermen varmış. Şöyle bakalım buraya. Keşke siz benim bastığım şeyleri de görebilirsiniz. Bir şeye basmıyorum ama sadece tuşlara basıyorum. Bunları görme özelliğim yok. Zaten hiç kimse de yok da. Sadece böyle basınca mesela neye bastığımı tahmin edemiyorsunuz. Şu an ben neye basıyorum? Şunu kes, şunu kes, şunu kes, şunu kes. Kestim seni baby. Ben keseceğim. Hayır ya. Ya şerefsiz ya. O benim hakkımdı. Arkadaşlar şuradan hemen. Allah'a şükür. Bir maç kazanabildik. 8 dakikada anca bir maç kazandım. Nasıl bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bir elde hesaplaşma atalım bir karakterle. Kimle atalım? Hadi Carl'la atarım. Domuz bincimizle. Bu arada arkadaşlar 100 izlenme olmamıza az kalmış. 100 izlenme olursak güzel bir ne cosplay gelsin? Carl cosplay gelecek. 100 izlenme olunca Carl cosplay. Böyle benim sesimi duymayacaksınız arkadaşlar. Ben arkaya müzik koyacağım. Sonra siz de benim sesimi duymayacaksınız işte. Sadece o videoyu izleyeceksiniz.
Müzik koymayı biliyorum. Bu arada isterseniz uygulama tanıtımları da yapabilirim. Uygulamalarımı tanıtabilirim. Tomar bana değme. Tomar sen çok güçlüsün, anladım. Şöyle şunları kes. Ultimi al. Tomar sen bana ne yapabileceksin? Ben sana tek atarım oğlum. Tomar bana sataştı. Tomar'ı kestim. Şimdi şurada bir Rosa kalmış. Adını okuyamıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.